Verelim bakalım. Nice. Ne biçim şey oldu ha bu. Burada açık hava filtresi yapmıştık. Onu söylemeyi unutmuşuz. Biraz kısa oldu.
Buraya bir yumuşak etki yapıştıralım.
Böyle şerit devam etmiyor.
Hı. Şerit alttan devam ettik. Şarkının patlıyor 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 ya. Şimdi halledeceğiz
Evet, selamünaleyküm millet. Merhaba, uzun zamandır video gelmiyor. Bu Cafe 152 ile uğraşıyoruz epeydir. Bugün de bayağı bir şey yapacağız. Ayna falan takacağız şimdi. Biz bunu 8.000'den falan aldık. Biraz yıkıktı. Pek iyi değildi. Yani biraz toparladık şöyle. Stickerları falan söktük. Ne yaptığımızı anlatayım şu ana kadar. Çok bir şey yapmadık zaten. Proje olarak video çekmeyi düşünüyorum şu andan itibaren. Lastikler değişti. Lastikleri hemen söyleyeyim. Bakın şimdi bu Anlas Tourney Sport ön 180/17. Kendi orijinal iç lastiğiyle duruyor. Arkada öyle. Kendi orijinal iç lastiği. Başka bir iç lastik almanıza gerek yok. Arkada 130 70 17. 17 inç. Jantları düzelttirdik. Ayar yaptırdık. 90'da falan 90'a falan çıkınca böyle bir sallıyordu zaten. Yamuktu yani jantlar epey. Şimdi mercek farı yapacağız bunun içine. Onu göstereceğim size. Dışarı böyle saracağız, böyle şey yanacak. Böyle tam CB'lerde var ya, CB 250'lerde. Öyle olacak. Gidonu değiştirdik. Gidon M gidon oldu. Egzoz değişti, sesi müthiş. Susturucu falan takmak zorunda kaldık hatta polis ceza yazar diye. Bayağı yüksek çıkıyor sesi. Rolanti de böyle çalışıyor.
Egzoz sargısı yaptık. Biraz kısa oldu. Devamını getirip şuraya kadar saracağız. Egzozu sahibinden.com'dan bulduk herhalde. Bu Chopper Custom egzoz diye geçiyor. 350 lira falan. Bakın tam duruş şekli şöyle. Şuradan geliyor abi. Şuradan yukarı doğru çıkıyor. Onu biz yaptırdık yani. Normalde böyle eğimli değildi. Tam göbekte bitiyor, tam şu arada. Şimdi şu solan yerleri falan boyayacağım ben. Buraları boyayacağız. İşte far yapacağız. Dediğim gibi. Güzel olacak. Kuyruk kesilecek bir. Şunu bakın şuradan keseceğiz yine. Şu kısa bir koltuk alacağız buna. Arka yine şunlar iptal olacak. Plakalık falan. Şuradan arkaya plakalık çıkacak şuraya kadar. Bunları yapacağız. Şimdilik bu kadar. Farı yapmaya başlayalım. Beraber nasıl oluyor? Direkt zaten hortum led o. Hortum ledi direkt parka bağlıyorsunuz. Şurada park var. Şimdi sökelim bakalım. Şimdi şurada iki tane de var bakın. Yıldız bir. Bir de şurada. Gerekirse şu şeyden de sökeceğim. Farı komple almak için. Bakalım nasıl olacak.
Anda musika selam aleyküm.
Selam canım.
Video mu çekiyordun kanks?
Şöyle çıkıyor. Şimdi burada neler var?
İsmail şeyin egzoz sargısının şeyi bitmiş lan sitede. Stok gelince haber veririz zaten.
Hangi site?
Şey, dün WhatsApp'tan buldum da eski satın aldığımız yere.
Yok bakayım. Ya bunu bir de sinyale bağlasak mı diyorum. Sinyal yakınca da yanıp sönsün.
Sen ne diyorsan o keke ya. Motorun %51'i senin zaten.
Hortum led böyle yanıyor. Şimdi içine saracağız şöyle yuvarlak. Burada böyle kalacak.
Biz böyle İsmail'in getirini götürünü yapıyoruz. İşte temizlik.
Kestim vallahi. Ver kanka şeyi, farı.
Farın içine şimdi bunu sokacağız.
Al canım.
Şimdi sokacağız. Bir bakalım çalışıyor mu led? Kestik ama. Hı, çalışıyor. Son ikisi arıza olmuş. Şöyle yapıştırmaya başlıyorum. Şöyle içine. Ah. Yani gençken bu işlerle uğraşsaydım şimdi usta olurdum ben.
Vallahi billahi kanka, paraya para demiyorduk.
Hı. Şu şekilde bir gösterelim bakalım.
Nice.
Nice ama biraz uzun olmuş yine.
Bayım.
Orada biraz daha keseceğim. 0'a 0 yapacağım. Sinyale T'yi açtık. Şimdi bağlayacağız. Evet, şöyle oldu. Nasıl oldu bakalım. Şimdi böyleyken sinyal neredeydi? Şurada mı? Ne biçim şey oldu lan bu? Kanka bak, böyleyken sinyal verince böyle oluyor.
Kayıyor.
Sticker'ı yapıştırdık.
Kanka buraya diyorum ki motor head'i yapıştıralım.
Motorhead mi?
Hı.
Tamam, şerit devam ettirelim.
Şerit alttan devam etsin. Artanı da çamurluğa atalım.
Çamurlar mı? He, evet, mantıklı.
Hı. Nasıl?
Evet. Koltuğu sökeceğiz diğer sticker'ı takmak için. Burada açık hava filtresi yapmıştık. Onu söylemeyi unutmuşuz.
Niye şaşırdın lan bu kadar?
Sticker'ları yaptık. Şöyle 06 Ankara şeridi yaptık şöyle. Gayet güzel oldu. Sticker'lar da böyle bugünlük. Bunları yaptık. Bir de aynayı takacağız. Beğendin mi motorun sahibi?
10 numara 5 yıldız kardeşim.
Şimdi dostlar aynaları takıyorum ama birini taktım. Onu nasıl yaptım? İçinde boşluk vardı. İçine şöyle bir ahşap süpürge sapından kesip böyle güzel esnek bir ahşap bu. Şu boşluğa iyice soktum. Böyle biraz çekişle falan. Sonra içine vida deliği açtım. Ahşap vidası olacak. Sonra vidayla taktım. Normalde bunun dübeli var ama vermemişler herhalde dübelini. Bu şekilde bir çözüm yaptık şimdilik. Bayağı da sağlam oldu. Diğer aynayı da takacağım. Göreceğiz bakalım. Sonra bir sürüş videosu yapacağız.